Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sunar.
2016 Olimpiyat Oyunları 5 Ağustos 22 Ağustos tarihleri arasında Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde düzenlendi. Oyunlara 48 kadın, 55 erkek olmak üzere toplam 103 sporcumuz katıldı. Türkiye, oyunlar programında yer alan 28 spor dalından 21'ine katılım hakkı elde etti. Tenis, kano ve modern pentatlon ilk kez katıldığımız spor dalları olurken Rio 2016 tarihimizde en fazla sayıda spor dalında katılım hakkı elde ettiğimiz olimpiyat oyunları oldu. ABD'li yüzücü Michael Phelps, Londra 2012, Pekin 2008 ve Atina 2004'te olduğu gibi Rio 2016'da da oyunların en çok madalya kazanan sporcusu oldu. Efsane yüzücü Rio 2016'yı 5 altın ve 1 gümüş madalyayla tamamladı. Bir diğer ABD'li yüzücü Katie Ledecky 4 altın ve 1 gümüşle oyunlara damga vuran bir diğer sporcu oldu. ABD'li jimnastikçi Simone Biles 19 yaşında katıldığı kariyerinin ilk olimpiyat oyunlarında 4 altın ve 1 bronz madalya kazanarak dikkatleri üzerine çekti. Atletizmde Jamaikalı sprinter Usain Bolt ve ABD'li sprinter Allyson Felix oyunların öne çıkan diğer sporcular arasında yer aldılar. Yüzmede 100 metre kelebek yarışında havuzdaki kahramanı Michael Phelps'i geçerek şampiyon olmayı başaran Singapurlu yüzücü Joseph Schooling'in 2008'de Phelps ile çektirdiği fotoğraf oldukça meşhur olmuştu. Britanyalı Brownlee kardeşler Alistair ve Jonny triatlonda ilk iki sırayı elde ederek finalde sevinçlerini birbirleriyle paylaşarak büyük ses getirdiler. Britanyalı Laura Trott kadınlar omnium yarışında altın madalya kazanırken aynı başarıyı takım takip yarışmasında da tekrarladı. Ardından nişanlısı Jason Kenny oyunlardaki 3. toplamda ise 6. altın madalyasını kazandı. Kenny, Pekin 2008'de de bir gümüş madalya kazanmıştı. Böylece çiftin kazandığı toplam madalya sayısı 9'a ulaştı. 19 gün süren mücadeleler sonucunda sporcularımız 1 altın, 3 gümüş ve 4 bronz madalya olmak üzere toplam 8 madalya kazandı. Türkiye bu sonuçla Rio 2016 genel sıralamada 34. Altın madalya sıralamasında 41. sırada tamamladı. Türkiye'nin Rio 2016'da kazandığı 8 madalyanın 5'i güreşten geldi. Bu oyunlardaki tek altın madalyamızı serbest güreş 125 kiloda Taha Akgül kazandırdı.
Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sundu.